Vallahi hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş be abi. Vallahi ben o köşke ilk adımımı attığımda ne dedim biliyor musun? Ulan dedim ne şanslı insanlar be. Bunlar dedim nasıl mutludur şimdi. Oh. Para, pul, ihtişam. Dert yok, tasa yok. Böyle her yer ışıl ışıl. Ama işte öyle her gördüğüne inanıp aldanmamak lazımmış. Demek ki...
Dışarıdan aydınlık görünen başkasının karanlığı olabiliyormuş. Değil mi? Ben, ben yıllarca o karanlığın içinde yaşadım Civan. Yaşamak denir mi buna?
Abi ben ne diyeyim ki şimdi? İyi dayanmışım vallahi. Helal olsun be abi. Ya ben de böyle yarana basar gibi. Bırakalım artık bunları ya. Bak iyisin, ayaktasın. Abi artık seni hiçbir şey yıkamaz.